Ağrı Dağı Efsanesi. Bir bahar günü Sorik köyünde yaşayan Ahmet'in kapısında dizginleri sırma, işlemeli, gümüş eğer ve üzengili, eğerin altındaki keçe belemenin üzerine güneş sureti ve hayat ağacı işlenmiş, uzun, iri bir at belirmişti. Atı gören Sofi ilk olarak Ahmet'e ünlü bir aşiret ya da oymaktan büyük bir misafir geldiğini düşündü. Oysa Ahmet hiçbir şeyden habersiz kaval çalıyordu. Kavalın sesi kesilince Sofi, Ahmet'in misafirinin olmadığını öğrendi. At bir başına kapısına gelmişti. O halde o Ahmet'in kısmeti, haktan gelen armağandı. Ama öncesinde atı aşağı yola bırakıp geri dönmeli, eğer at geri dönerse bunu üç kez daha tekrarlamalıydı. Ahmet'in her denemesinde at geri döndü. Gelenekler açıktı. Artık at onundu. Sahibi kim olursa olsun kellesini verir ama atını veremezdi. Altı ay boyunca atın eski sahibinden haber çıkmadı. Derken bir gün Beyazıt Paşası Mahmut Han'ın adamları Ali'den atı geri almaya geldiler. Ahmet atın yadigar olduğunu, hiçbir şekilde iade etmeyeceğini kesin bir dille belirtti. Cevabı duyan paşa, geleneği bilmesine rağmen dağlı parçası olarak gördüğü Ahmet'in tavrı karşısında öfkeden delirdi. İlk olarak dostu olan Kürt beylerini saraya çağırdı. Kürt beyleri Ahmet'in haklı olduğunu bilmelerine rağmen paşanın karşısında suskun kaldılar ve Ahmet'e elçi gönderdiler. Ahmet bana mısın demedi. Kürt beylerinden umduğunu bulamayan paşa askerlerini ve Kürt beylerini yanına alarak Ahmet'in köyüne gitti. Köyde tek bir canlı yoktu. Ateşe verdirdiği evlerin birinden sadece Sofi çıktı. Sofi elleri bağlanıp boynuna lale geçirilerek zindana gönderildi. Bu arada paşa, askerler ve beyler Ağrı Dağı eteklerindeki diğer köylere tek tek gidiyor, hepsini Sorik gibi bomboş buluyordu. Deliren, sararıp solaran paşa, kış gelmesine rağmen umutsuzca dağlıları arıyordu. Durumun vahametini anlayan beyler, kendi aralarında anlaşarak paşaya Beyazıt'a dönmesini, üç dört aya varmadan atı, Ahmet'i ve köylüleri bulup kendisine teslim edeceklerini söylediler. Paşanın yapacak başka bir şeyi yoktu. Saraya geri döndü. Beklemeye koyuldu.
Bu arada zindanda yatan Sofi'ye, paşanın kızlarından biri olan Gülbahar her gün gizlice kendi elleriyle yaptığı yemekleri götürüyor, Sofi de ona kavalıyla Ağrı Dağı'nın öfkesini çalıyordu. Günlerden bir gün Ahmet'in, atın ve köylülerin Şemdinli'de olduğunu haberi geldi. Milan Bey'in oğlu Musa Bey oraya giderek paşanın kendisiyle sadece tanışmak istediğini, köylülerin de köylerine geri dönmesini istediğini anlattı. Sofi'nin durumunu öğrenen ve Musa Bey'in içtenliğine inanan Ahmet saraya gitti. Paşa hem Ahmet'i hem Musa Bey'i kandırmış, ikisini de Sofi'nin yanına zindana attırmıştı. Kızı Gülbahar'a Sofi'den uzak durmasını kesin bir dille emretmişti. Ancak Gülbahar, Ahmet'in çaldığı Ağrı Dağı öfkesini duyduğunda onunla tanışmak için büyük bir arzu duydu. Kendisine sevdalı zindancıbaşı Memo'ya tüm ziynet eşyalarının olduğu kese karşılığında onu Ahmet'le görüştürmesini teklif etti. Memo keseyi almadı. Sadece anahtarları uzattı. Gülbahar'la Ahmet zindanın kulesinde el ele sabahın ilk ışıklarına kadar durdular. Bu buluşma birkaç gün sürdü. Paşa da onlara kırk gün mühlet vermiş, atı geri getirtmezse hepsinin başını vurduracağını söylemişti. Bir çıkmazın içindeki Gülbahar, yardım için çok sevdiği kardeşi Yusuf'a gitti. Yusuf çok korkmuş, ondan vazgeçmesini istemişti. Gülbahar son çare olarak Demirci Hüso'ya başvurdu. Hüso onu Kervan Şeyh'ine gönderdi. Kervan Şeyhi mührünü Hüso'ya atı getirtmesi için verdi. Hüso da atı dağlardan geri getirdi. Bu mutlulukla Gülbahar ve Ahmet birlikte oldular. Fakat sevinçleri boşunaydı. Paşa atın kendisinin olmadığını iddia ederek kararını uygulayacağını açıkladı. Gülbahar son çare Memo'ya giderek onları serbest bırakması karşılığında ne isterse yapacağını söyledi. Memo, Gülbahar'ın saçından birkaç tel karşılığında hepsini bıraktı. Sabah olup cellatlar geldiğinde Memo tutsakları bıraktığını söyledi ve kendini kalenin burcundan aşağı attı. Bütün bu olaylar Yusuf'un korkularını daha da arttırdı. Babasına bildiği her şeyi anlattı. Paşa da kızı zindana attırdı. Bu haber tüm Ağrı Dağı'na yayıldı. Ağrı, Erzurum, Van, Kars ve Erzincan'daki tüm halk sessizce saraya yürüyüp Gülbahar'ı zindandan çıkardılar. Gülbahar ile Ahmet'i Hoşap Kalesi Bey'ine götürdüler. Hoşap Bey'i geleneklere uyacak, onları hiçbir şekilde paşaya vermeyecekti.
Akşam olduğunda Ahmet yatağa ikisinin arasına kılıcını koydu. Bu durum günlerce sürdü. Ne yapacağını şaşıran paşa da en sonunda durumdan kurtulmak için Ahmet'i hiçbir insanın çıkamadığı Ağrı'nın en tepesine çıkması ve orada ateş yakması karşılığında affetmeye razı geldi. Aynı kalabalık tüm bunları izlemek için sarayın etrafında toplandı. Dört gün sonra Ağrı Dağı'nın tepesinde ateş görüldü. Sabahleyin de Ahmet döndü. Gülbahar'la birlikte Küp Gölü'nün üzerindeki mağaraya kadar at sürdüler. Ne yolda ne de mağarada ulaştıklarında tek söz ettiler. Gülbahar artık daha fazla dayanamıyordu. Ne olduğunu öğrenmeliydi. Ahmet, Memo'nun onları neyin karşılığında serbest bıraktığını sordu. Gülbahar ne isterse vereceğini söylediğini ama onun hiçbir şey istemediğini karşılığını verdi. Gece olduğunda Ağrı Dağı kendi depremini yarattı ve Ahmet Küp Gölü sularında yitip gitti.